Selam. Tarih boyunca Petrograd, Leningrad gibi isimlerle anılmış Petersburg şehrinin sokaklarında biraz dolaşacağız bugün. Rotamıza Aziz İshak Katedrali'nden başlayabiliriz. Bu katedralin inşası kırk sene civarı sürmüş ve yapımında üç yüz kilo civarı altın kullanılmış. Buradan Hermitage'a geçelim. Ermitaj, Çarların yaşadığı kışlık saraydı. Şimdi ise dünyadaki en büyük üçüncü müze. Müzeden çıkıp Nevski Caddesi boyunca ilerlediğimizde Kazan Katedrali'ni görüyoruz. Katedral, Vatikan Aziz Petrus Bazilikası'ndan esinlenilerek yapılmış. Karşı caddesi Griboyedov kanalına bakar. Fotoğraf için harika bir nokta. Bu noktanın tam yanında Kazan Katedrali'nin ise tam karşısında Singer binası bulunmaktadır. Bu bina Petersburg'un en ikonik yapılarından. Gerçekten benim de en çok dikkatimi çeken bina diyebilirim. Singer binasından dümdüz ilerlediğimizde karşımıza Kurtarıcının Kanlı Kilisesi çıkmakta. Burası ikinci Alexander'ın suikast düzenlendiği yere inşa edilen bir yapıdır. Bu yüzden Kanlı Kilise adını almakta. Kiliseye çok yakın bir mesafede ise Rus Müzesi bulunuyor. Repin, Ayvazovski gibi sanatçıların eserlerini burada görebilirsiniz.